Torunlardan dolayı özellikle çocuk parkının açılması bizim için çok kıymetli bir şey. Yani bu bir ihtiyaç.
Yaşam Vadisi fikrine sahip çıkın. Yaşam Vadisi'nin sunduğu imkanları en güzel ve en doğru biçimiyle sonuna kadar hakkınız olarak kullanın.
Burada bir nefes alıyor çoluğumuz, çocuğumuz, torunlarımız. Çok güzel bir şey.
Burası Çamaşırcıdere Yaşam Vadisi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Bostancı sahiliyle örtüşen bu alanda çevre düzenlemesini tamamladı. İstanbullulara içerisinde çocuk oyun parkları, spor sahaları, sosyal donatı alanları gibi fonksiyonlar barındıran yemyeşil bir alan daha kazandırıldı.
Çok güzel, harika, çok bakımlı, tertemiz, tam çocuklara hitap eden, ayrıca büyüklere de hitap eden çok güzel bir yer olmuş.
110 bin metrekarelik bu alanda diğer müdürlüklerin koordineli bir şekilde çalışmasıyla yollar, meydanlar, oturma grupları, çocuk oyun alanları, kaktüs müzesi, yürüyüş yolları, bisiklet yolları ve 1300 adet ağaçtan ibaret alanımızı İstanbullularımızın hizmetine açtık.
Yaşam Vadisi içerisinde birçok fonksiyona yer verilmiş. Örneğin bu hamaklar en sevilenlerden. Burada deniz manzarası eşliğinde keyifli vakit geçirebiliyorsunuz.
Çok güzelleştirdiler gerçekten. Yani dinginleştirdiler burayı. Herkes gelebiliyor. Kimse kimseyi rahatsız etmiyor.
Sirkülasyon alanları oluşturabilmek, sosyal donatı alanlarını ortaya çıkarabilmek için Çamaşırcıdere Yaşam Vadisi ikinci etap projesi kapsamında denizde bulunan sahil yolu kuzey banda alındı.
Çok güzel olmuş, çok beğendik arkadaşlarımla gelirken de konuşuyorduk zaten.
Oldukça güzel yani, oldukça ve ben özellikle şu ulaşımın çok yakın olması herkes için muazzam bir şey yani.
Burası Dudullu Bostancı metro hattının Bostancı istasyonunun çıkışında bulunuyor. Yani ulaşımı oldukça kolay. Vatandaşlar mavi ile yeşilin buluştuğu huzur dolu bir yaşam alanına kavuşmuş oldu.
Hemen metronun dibinde olması çok iyi. Kum alanı olması güzel. Ben Ümraniye'de oturuyorum. Hemen oradan direkt gelmiş oldum.
Çıkıyorsun, oh be denize geliyorsun. Güzel bir şey.
Kaktüs evini çok beğendim. Ediz Hun'un yeri muhteşemdi gerçekten. Yeşil görmek istiyoruz İstanbul'u.
Yaşam Vadisi'nin içerisinde bir de Ediz Hun kaktüs evi bulunuyor. Yeşilçam'ın duayen sanatçısı Ediz Hun'un kaktüs koleksiyonunun sergilendiği bu alan kaktüs severlerin ilgi odağı.
Bunların hepsi benim evde seralarımda saksı içindeydiler. Fakat burada genel olarak toprağa girdikleri için çok daha fazla büyük bir gelişme gösterdiler.
Kaktüsler de çok özel bitkiler. Çok seviyorum. Evimde de var. Burada görmek beni çok çok mutlu etti.
Seviyorum. Görünce daha bir ilgimi çekti.
Bu 15 yıldır burada oturuyorum ben. 15 yıldır ilk defa burayı bu kadar muazzam bir şekilde gördüm.
Bu tür yerlerin çoğalması taraftarıyız.
Allah çok güzel oldu. Belediyeden Allah razı olsun diyelim.
Alandaki 5 katlı yeraltı otoparkı içinse çalışmalar devam ediyor.
Yaklaşık 854 araçlı ve 252 motosiklet kapasiteli bir otopark imalatımız betonarme olarak tamamlanmış vaziyette, ince ve elektromekanik işler hızla ilerlemektedir.
Güzel yani, her yer güzel. Beğendim. Her yer böyle yeşil olsa insanın içi açılır.
16 milyon için çalışıyoruz.